Yönetimimizin almış olduğu kararla sosyal aktivitelere başlayalım dediler. Halk dansları hem çocuklarda hem büyüklerde yapıyoruz. Hocalarımızla beraber. Şu anda ortalama tatilde olduğumuz için ortalamanın üçte, yani %30'u burada. Öğrencilerimiz yaklaşık 16'ya yakın çocuklarımız var. 20'nin üzerinde gençlerimiz ve büyükler var. Hep beraber yaklaşık 4-5 farklı yöreden roman var, halay var, damat halayı var ve iki farklı yöreyi daha oynuyoruz. Amacımız çocuklara ritmi öğretmek, ritimle beraber hareket etmeyi öncelikle. Şu anda hemen hemen yeni başladık. Bu sene daha ilk sezonumuz. Senenin ortasında başlamıştık. Gayet de güzel gidiyor. Geçenlerde, geçtiğimiz hafta sonu gençlerimiz çok güzel bir aktivite yaptılar. Hep beraber gençler, çocuklar, aileler, bütün cemevi ve çevresindeki halkın katılımıyla gayet keyifli bir eğlencemiz oldu. Sanatçılar geldi.